Evet. Şimdi bazı özel durumlarımız var. Mesela ikizkenar üçgende. İkizkenar üçgende bakın eş olmayan kenara çizilen yükseklik aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortaydır arkadaşlar. Hocam bu ne demek? Şimdi ikizkenar üçgeni çizdik. İkizkenar üçgeni çizdikten sonra ikizkenarların birleştiği köşeden tabana indirdiğimiz doğru parçasından söz ediyorum. Bu doğru parçasında yükseklik, açıortay ve kenarortay hepsi bir aradadır. Ve hepsi birbirine eşittir arkadaşlar. Yani AD yükseklik, kenarortay ve aynı zamanda açıortaydır. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende ise ikizkenar üçgenin biraz daha geliştirilmiş versiyonu diyebiliriz. Eşkenar üçgende herhangi bir köşeden, bakın herhangi bir köşeden tabana çizilen yükseklik aynı zamanda kenarortay ve açıortaydır. Yani ikizkenar üçgende sadece ikizkenarların birleştiği köşeden çizdiğimiz doğru parçası yükseklik, açıortay, kenarortaydı. Eşkenar üçgende ise bütün köşelerden çizdiğimiz doğru parçaları hem yüksekliktir, hem kenarortaydır, hem açıortaydır. Bakın aynı zamanda bunlar birbirlerine de eşittir arkadaşlar. AD doğru parçası, BD, BE doğru parçası ve CF doğru parçaları birbirlerine eşittir ve A kenarına ait olan yükseklik, açıortay, kenarortay da birbirine eşittir. Aynı şekilde B kenarına ait olan yükseklik, açıortay, kenarortay da eşittir. C kenarına ait olan yükseklik, açıortay, kenarortay da birbirlerine eşittir. Evet, bir notumuz var. Bir çeşit kenar üçgende köşeden tabana çizilebilecek en kısa doğru parçası yüksekliktir arkadaşlar. Köşeden tabana çizilebilecek en kısa doğru parçası yüksekliktir. Ayrıca çeşit kenar üçgenin yardımcı elemanlar arasındaki sıralama ise H, N, V şeklindedir. Yani en kısa kenara biz ne dedik? Yükseklik dedik değil mi? Yükseklik ise daha sonrasında açıortay geliyor. Sonrasında kenarortay geliyor. Yani en kısadan uzuna doğru sıralama bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu sıralama ikizkenar üçgenin ikiz kenarlarına ait olan elemanlar için de geçerlidir. Yani şuradan çizdiğimiz veya C köşesinden çizdiğimiz elemanlar için de geçerlidir arkadaşlar. Şimdi örneklere geçmeden önce üçgenin üzerinde göstereceğim ben size. Bu yardımcı elemanları nasıl bulabiliyoruz?
Öncelikli olarak bakın B köşesini, bu B köşesini BC tabanı üzerinde çakıştıracağım. Çakıştıralım. Şöyle bir çakıştırma yapıyoruz. Şöyle. Çakıştırdıktan sonra arkadaşlar şu çizgiyi yukarıya doğru katlıyoruz ve açıyoruz. Burada oluşturduğumuz şu kat çizgisi var ya, bu bizim yüksekliğimiz oluyor arkadaşlar. Şimdi yüksekliğimizi bulduktan sonrasında bir de açıortayımıza bakalım. Açıortayı bulabilmemiz için de bakın AB kenarını şuradaki AC kenarının üzerine çakıştıracağım. Bakın şimdi şöyle bir katlama yapıyorum. Tam üstüne gelecek şekilde ve şu şekilde kat çizgimi de oluşturuyorum. Bakın şekle bu şekilde. Açıyorum. Açtıktan sonrasında burada oluşturduğum çizgi de benim açıortayım oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim kenar ortayımıza. Kenar ortay için bu defa buradaki C köşemiz var ya bizim. C köşesini getiriyorum. B köşesiyle birleştiriyorum. Buradaki B köşesiyle birleştiriyorum. Ama burada hani katlama yapmayın. Sadece şu kısmı belirleyin. Şuraya bastırın. Tamam mı? Buraya bastırdıktan sonrasında açtığımızda şu bastırdığımız nokta var ya şurası. Burası kenar ortayımızın tabana indiği nokta. Şu nokta kenar ortayımızın tabana indiği nokta arkadaşlar. Şimdi bunları bir çizelim. Çizdikten sonrasında tekrardan katlamayla gösterelim.
Bakın kat çizgimizin olduğu yer burası. Şuraya noktayı koyalım. Şöyle çekiyorum. Evet. Şimdi bunları bulduktan sonrasında ne dedik biz? Burası yükseklik. Yani H. Burası açıortay yani N. Burası da kenarortay yani V. Tekrardan bir katlamayla gösterelim. H üzerinde bakın katlama yaptım. Yani B köşesini BC kenarı üzerine katladım. Açtığımda burası benim yüksekliğim oldu. Daha sonrasında açı ortayımızı bulabilmek için AC üzerine bir katlama yaptım. Açtım. Bakın burası da benim açı ortayım oldu. Sonrasında C köşesini aldım. Burada B köşesiyle birleştirdim. B köşesiyle birleştirdiğimde şuraya bastırdım. Burası ne oldu benim? Kenar ortayımın indiği nokta oldu. Daha sonrasında bunu da tekrardan bir de kenar ortayın üzerine katlayalım. Bakın. Açıyorum tekrardan. Oluşan şekilde bu şekilde.